Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz hikayenin ismi El İskafiyyu, ayakkabıcı, yasiru oluyor, tabiben doktor. Ayakkabıcı doktor oluyor. Burada fiile geniş zaman anlam verebiliriz. Ayakkabıcı doktor olur. Parçayı Türkçe'ye çevirdikten sonra metinlerde geçen önemli kelime, fiil veya kalıplara kısaca değineceğiz. Karrara karar verdi. El iskafiyyu ayakkabıcı ve kad feşile başarısız olmuştu. Fi en yeksibe kazanmakta. Kutahu yiyeceğini min hırfetihi zanaatinden, mesleğinden yiyeceğini kazanmakta başarısız olan bir ayakkabıcı karar verdi. En yukli'a bırakmaya, an islahil ehsiyeti ayakkabıları tamir etmeyi bırakmaya karar verdi. Ya da ayakkabı tamirini bırakmaya karar verdi. Ve en yasira ve olmaya karar verdi. Tabiben bir doktor. Ve a'lene ve duyurdu. Alen nasi insanlara ennehu ki o ya'rifu biliyor. Sirra tiryakin mudaddin likulli sumumi tüm zehirlere karşı bir panzehirin sırrını bildiğini insanlara duyurdu. Ve za'a yayıldı sıytuhu ünü veya ismi bifadli mevhibetihi yeteneği sayesinde fit tebahi binefsihi kendiyle gururlanmadaki yeteneği sebebiyle veya sayesinde ünü yayıldı. Ve fi yevmin bir gün elemme bihi ona isabet etti. El meradu hastalık. Ve fekkerel meliku ve kral düşündü. Fi en yucarribe denemeyi düşündü. Kıymete devair raculi adamın ilacının kıymetini, işe yarayıp yaramayacağını demek istiyor. Fe emara emretti bir fincanin bir fincan emretti. Yani bir fincan getirmelerini emretti. Sabbe döktü fihi onun içine kadren minet tiryaki bir miktar panzehir döktü. Summe sonra tezahara göründü bi ennehu ki o yudifu ekliyor ile tiryaki panzehire Summen bir zehir ekliyor. Tezahara fiili Türkçe'ye kelime karşılığı görünmek anlamına geliyor. Ancak önündeki fiil veya kelimelerle bağlayarak mış gibi görünmek anlamı veriyor. Yani sonra tezahara biennehu yudifu ekliyormuş gibi yaptı. İle tiryaki panzehire summen bir zehir ekliyormuş gibi yaptı. Fe adafe ve ekledi maen su. Ve emara emretti el iskafiye ayakkabıcıya en yeşraba içmesini. Ve haşyete en yetesemmeme zehirlenme korkusuyla. İ'tarafe itiraf etti el iskafiyyu ayakkabıcı ennehu ki o la ilme bilgi yok lehu onun bit tıbbi tıpla ilgili onun bir bilgisi yok. Yani bu cümleyi la ilme lehu bit tıbbi tıpla ilgili hiçbir şey bilmediğini itiraf etti diye çevirebiliriz. Ve enneki tiryakahu panzehiri la kıymete değeri yok lehu onun ve panzehirinin de değersiz olduğunu itiraf etti. Ve cema'a topladı el meliku kral ra'ayahu halkını ve hatabahum ve onlara hitap etti kailen diyerek ma eşeddu humkakum ahmaklığınız ne kadar şiddetli. Yani burayı Türkçe'ye ne kadar ahmaksınız diye çeviriyoruz. Hâdâ huve işte el-iskafiyyu ayakkabıcı ellezî o ayakkabıcı ki lem ye'teminhu ona sorumluluk vermedi. Ehadun hiç kimse ala islahi hizaihi ayakkabısını tamir etmek üzere ona kimse sorumluluk vermedi. Ve ma'zalik buna rağmen veya bununla beraber lem teteraddadu tereddüt etmediniz fi en tuslimuhu ona teslim etmekte tereddüt etmediniz ervahakum ruhlarınızı yani sağlığınızı demek istiyor. Parçadaki önemli noktalar. El-iskafiyyu arkadaşlar yalın şekli iskafiyyun ayakkabıcı yani ayakkabı tamircisi demektir. Kutahu kelimesinin yalın şekli kutundur. Yiyecek, içecek veya gıda anlamına gelir. Hirfetihi kelimesinin yalın hali hirfetundur. Zanaat veya meslek demektir. Yukli'a fiilinin mazi hali ekla'dır. Mudarisi yukli'udur. An harfi ceriyle gelir. Devamlı bir şeyden vazgeçmek, bırakmak anlamına gelmektedir. El-ehziyeti kelimesinin yalın hali ehziyetun, ayakkabılar demektir. Tekili ise hizaundur.
Tiryakin kelimesinin yalın şekli tiryakundur. Panzehir anlamına gelir. Mudaddin kelimesinin yalın şekli ise mudaddundur. Genelde isim tamlaması şeklinde gelir. Karşı veya anti anlamlarına gelmektedir. Mudaddin karşı, likulli sumumi tüm zehirlere karşı. Sıytuhu kelimesinin yalın şekli sıytundur. Ün veya isim olarak da yerine göre çevirebiliriz. İsmi yayıldı, ünü yayıldı şeklinde. Bifadli kalıbı Türkçe'ye sayesinde şeklinde çeviriyoruz. Mevhibetihi kelimesinin yalın hali mevhibetundur. Çoğulu mevahibudur. Yetenek anlamına gelir. Et-tebahi kelimesi tebaha fiilinin mastarıdır arkadaşlar. Tebaha fiilinin mudari şekli yetebaha'dır. Bi harfi ceriyle gelir devamlı. Gururlanmak, övünmek demektir. Mastarı ise tebahindir. El takısıyla geldiğinde ise et-tebahi şekline dönüşür. Sonundaki y ortaya çıkar. Elemme fiili, bu fiilin mudari şekli yulimmudur. Bu da bir harfi ceriyle gelir devamlı. İsabet etmek anlamına gelmektedir. Gadran min kalıbı bir miktar, biraz diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Gadran mine tiryaki bir miktar panzehir dedik. Summen kelimesinin yalın hali summundur. Çoğulu ise sumumundur. Zehir anlamına gelir. Ve haşyete en kalıbı, bu da korkması sebebiyle veya korkarak diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Ra'ayahu kelimesi, bu kelimenin yalın hali ra'ayadır. Halklar demektir. Tekili ise ra'iyyetundur. Halk anlamındadır. Çoğul olarak geldiğinde de tekil manası verilir bu kelimeye. Kral halkını topladı diyoruz. Halklarını demiyoruz. Türkçe'ye uyması bakımından. Ma eşettu kalıbı da yoğun olarak kullanılır Arapçada. Türkçe'ye çok diye çeviriyoruz. Ancak sağ önündeki kelimeyle sadeleştirerek Türkçe'ye en uygun anlamı veriyoruz. Ma eşeddu ne çok, humkakum ahmaklığınız ne çok, yani ne kadar ahmaksınız diye Türkçe'ye çeviriyoruz burayı. Ye'teminuhu fiilinin asıl şekli i'temene, mudarisi ye'teminudur. Ala harfi ceri ile geldiğinde bu fiil bir kişiye sorumluluk vermek veya bir şeye emanet etmek ya da güvenmek anlamına gelmektedir. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.